10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 48 Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Coğrafya Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Sayfa 48 Buzul biriktirme şekilleri. Buzullar, basınç ve sürtünme ile araziden çeşitli boyutlarda malzemeyi koparıp sürükler, sürüklenen ve buzulun eridiği alana yayılan bu malzelere moren adı verilir. Buzullar, morenleri yığar ve bu yığılma ile oluşan birikintilere moren seti denir. Düzlük arazideki örtü buzullarının altındaki taban morenlerinin yığılmasıyla oluşan tepelere drumlin adı verilir. Buzullardan doğan akarsuların buzulların ön cephesinde birikmiş morenleri aşağı sürüklemesi ve biriktirmesiyle oluşan düzlükler ise sander olarak adlandırılır. Görsel 1.49. Ders içi çalışma. Aşağıdaki görselde, buzulların oluşturduğu bazı yer şekilleri gösterilmiştir. Görselde verilen yer şekillerinin isimlerini boş bırakılan alanlara yazınız. Cevap: 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Coğrafya Ders Kitabı sayfa 48 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.